Bir avuçluk boyu, türlü türlü huyuyla kocaman kameralara kafa tutan koca yürekli Insta üç yüz altmış Go Ultra. Aksiyon kamerası deyince hep böyle standart bir görüntü, biraz kaba, dayanıklı, böyle kalın kalın şeyler olmak zorunda değil artık. Bunların daha küçük olabileceğini Insta üç yüz altmış Go serisiyle bize göstermiş, deneyimletmiş. Ultra serisiyle bu konuya son noktayı koymuş oldu. Kibrit kutusundan daha küçük elli üç gramlık bu kamera bize bambaşka perspektiflerin yolunu açıyor. Peki nasıl? Avuç içine kadar sığacak kompakt bu kamera önceki Go modellerine göre biraz daha büyümüş. Ama sebebi belli. Çünkü daha büyük bir sensör, daha güçlü batarya ve aynı zamanda artık microSD hafıza kartı takabilme özelliğine sahip. elli üç gramlık bu kamera gömleğe, kaska, arabaya, motora, hatta evcil hayvan tasmasına bile manyetik olarak monte edilebiliyor. Diğer Go modellerinden tanıdığımız Action Pod dediğimiz bu yuvasıyla birlikte senkron çalışan Insta Go Ultra aksiyonun yanı sıra aynı zamanda dört K otuz H D R video, dört K altmış F P S aşırı stabil videolar çekebilen bir vlogger kamerasına dönüyor. Modüler tasarımı sayesinde farklı perspektifleri görebileceğiniz, Action Pod'uyla anlık olarak çekim sahnelerini ve açılarını yakalayabileceğiniz gerçekten eşi benzeri olmayan bir sisteme dönüşüyor. Dayanıklılık modunda yetmiş dakikaya kadar, dört K altmışta ise altmış dakikaya kadar çekim yapabileceğiniz bu kamera Action Pod'a bağladığınızda süreyi iki yüz on dakikalara kadar uzatabiliyor. Eski serileri de güzeldi ama bunlar bizim gibi görüntüye takıntılı olanlar için yeterli olmuyordu. Amatör kullanıcı kadar profesyonel de kullanıyor. Onun için ister istemez sensör başta olmak üzere bazı şeyler büyüdü. Öncelikle sensör boyutu bir bölü iki inçten bir bölü bir nokta yirmi sekiz inçe, yani yüzde iki yüz yirmi bir büyüdü. Go Ultra artık yirmi dört yerine elli megapiksel RAW fotoğraf çekebiliyor. iki terabayta kadar S D kart desteği de var. Pil ömrü kırk beş dakikaydı, yetmişe kadar yükseldi. Hızlı şarj desteği mevcut. on iki dakikada pil seviyesi yüzde seksene kadar yükselebiliyor. Ve Ace Pro'lardan bildiğimiz o yapay zeka çipi artık en küçük kardeşte de var. Sahneleri otomatik algılayarak Pure View, yani düşük ışık moduna geçip daha kaliteli görseller sunabiliyor. Veya H D R'ı otomatik olarak aktif edebilip dört K'da otuz F P S H D R videolar çekebiliyorsun. Bu da demek oluyor ki en küçük kardeş artık daha akıllı ve de daha güçlü. Evet, büyük kameralar güçlü, uzun çekim süreleri ve yüksek görüntü kalitesi sunuyor. Ama Go Ultra X beşin içindeki sensörle aynı boyutta bir görüntüleme sensörüne sahip. Hem de aynı yapay zeka çipini kullanıyor. Tabii ki bitrate ve flat video çekmek, aynı zamanda üç yüz altmış görüntüler yakalamak isteyen X beşe veya tek açıda sekiz K çözünürlüğünde yüksek kalitede videolar çekmek isteyen Ace Pro'ya yönelebilir. Fakat alternatif videolar çekiyorsanız farklı açılardan Çekim esnasında görüntü aktarımı yapmak istiyorsanız yüz elli iki yüz gram da olsa kaska, çenenize, başınıza, sağınıza, solunuza kamera takmak istemiyorsanız, çok çok yüksek görüntü kalitesi benim için önemli değil, elli üç gramla da anı yakalayabilirim diyorsanız işte Go Ultra burada sizin yoldaşınız oluyor. Her şeyden önce bir kere alternatifi bile yok. Bu sponsorlu bir video değil, o yüzden rahat konuşuyorum. Yıllardır Go üç kullanan biri olarak eşim doğum günümde bu gözlükleri aldığından beri kullanım kolaylığından kaynaklı olarak Go üçü kullanmıyorum. Çünkü özellikle P O V çekerken ellerim serbest ve hemen hemen aynı kalitede görüntü sunduğu için neden üzerime bir şey arasayım veya görüntüyü aktarmayla uğraşayım, pil derdiyle uğraşayım. Kullanım kolaylığı olarak ağır olsa da ve burnuma baskı yapsa da, ki burnum çok da baskı yapılabilecek bir burun değil. <laughs> Ona rağmen gözlüğü tercih ediyordum. Fakat Go Ultra'da bir görüntü var. Sanırsın üzerinde Ace Pro bir taşıyorsun. Özellikle şu Action Pod ile anlık olarak ne çektiğini rahat görebilmek, mıknatısın avantajı elli gramın bizim köpeğe bile takınca pek umursanmaması çok büyük avantaj. Şimdi önemli bir konu var atlanan. Bununla ilgili bir çözüm de var. İkisini de anlatacağım. Şimdi bu tarz P O V yani görüş açısı kameraları aksiyon kameralarının genelinde olduğu gibi
Odak sabit olduğu için yakın kısımlar ve en uzak kısımlar birazcık flu çıkıyor. Ama bunun için de bu Çinli çocukların şöyle şapkaya takıp gezdiği videoları hatırlarsınız. Toddler diye bir eklentisi var. Mikro lens aparatıyla beraber
bu lensin önüne bir şey takıyorsunuz. Odak mesafesini yakına alıyor. Çok heyecanlıyım bunu test etmek için. Yakın zamanda bu aparatı alıp hemen çekimlerde kullanmak istiyorum.
Ve deneyimleri sizle paylaşacağım. Bu şekilde bu kamera bambaşka bir araca dönüşecek. Çünkü
P O V yani yakın çekimlerde Magic Arm'lar, hani bu demirleri kameraya takıp böyle anlık olarak çevirdiğiniz şeyleri çekeceğiniz kısımlarda size çok büyük kolaylık sağlayacak. Bu arada Action Pod'un görüntü kalitesi hiç yabana atılacak gibi değil. bir bölü bir nokta yirmi sekiz dedik. Bu büyük sensörle beraber daha canlı renkler, dinamik aralık biraz daha geniş ve düşük ışıkta da keyifli bir görüntü sunuyor. Ace Pro iki, X beş gibi kameralardan tanıdığımız PureView yani düşük ışık modu Ultra'da da artık yanımızda ve yapay zeka çipiyle beraber sahnelere göre otomatik algılayıp bu modu aktif edebiliyor. H D R'ı da senaryolara göre kendisi önerip açabiliyor ve bir aksiyon kamerasının olmazsa olmazı stabilizasyon. Follow State yani Insta üç yüz altmışın lisanslı teknolojisiyle birlikte stabilizasyon olayı da zaten aşılmış. Videoda ne kadar hızlı hareket ederseniz edin kaymak gibi görüntüler her zaman bizi burada bekliyor. Çok yapılan bir hata var. Bu kamera sizin sinematik videolarınız için tamamlayıcı bir cihaz değil. Bu anı yakalamak için, gerçekten keyifli bir görüntü kalitesiyle yakalayabilmek için üretilmiş. Farklı perspektiflerde kullanmak için mıknatısı gerek arabanın çatısına takıp yolda hyperlapse'ler çekebileceğin, kaputa bağlayıp veya boyun desteğinin altına koyup geniş açılı araç içi çekimler yapabileceğin, boynuna takıp bisiklet sürerken anı yakalayabileceğin, çocuğunun şapkasına takıp unutulmaz anıları biriktirebileceğin, köpeğinin ensesine takıp onun neler gördüğünü görebileceğin bir keyif kamerası diyebilirim. Spor yaparken karşılaştığın farklı şeyleri, kamera taşımaya üşeneceğin anlarda bile vlog çekebileceğin, hele de bir influencersan zor yerlerde kamera çıkartmaya belki de utanacağın, sıkılacağın veya yasaklı olan yerlerde Kamerayı sokamayacağın açılara bu arkadaşı sokabileceksin. Üst segment cihazlara göre fiyatı uygun. Zengin bir kutu içeriğiyle birlikte geliyor. Hızlı şarjı var, büyük sensörü var, H D R çekebiliyor. Yeterli bir cihaz. Biraz artı ve eksilerinden bahsedeyim bu kameranın. Çok küçük ve hafif. Yeni büyük sensör, düşük ışıkta iyi performans. dört K altmış F P S, yüksek çözünürlüklü fotoğraf, S D kartla artırılabilir hafıza. Değiştirilebilir lenslerle N D filtre, mikro makro lensler ve kırılırsa da değiştirebilirsiniz. Darbelere dayanıklı, on metreye kadar da kılıfsız suya girebiliyor. Özetle pratik çekimler yapmak, bir kamera mı alsam, telefonla mı devam etsem, ya alsam üşenir miyim çekmeye diyenler için üşenmeyeceğin kamera bu. Küçük bir yol arkadaşı, aynı zamanda anı biriktirici. Eski Go versiyonlarını kullanan biri olarak bazen yanıma alsam mı almasam mı diye düşünüyordum. Ama Go Ultra'yı hiç çekmeyeceğimi bilsem bile her zaman sırt çantama, hatta arabaya inerken cebime atıyorum. Özellikle de üzerimizde rahatlıkla taşıyabilmemiz, Özellikle de üzerimizde taşıyabilip çektiğimizi bile unutup anı yaşayabilmek mükemmel bir olay. Peki sizce bu küçük kardeşin performansı nasıl? Nasıl buldunuz? Benzeri aksiyon kamerası kardeşleriyle bir kıyas videosu çekmemi ister misiniz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz içerik için takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.